Evet, selam arkadaşlar. Bugün sesim de geliyor ve Bora da yukarıda işlerimizi tamamlıyordu. İşler nasıl gidiyor? Harika, çok iyi gidiyormuş. Evet, Bora'yı da duydunuz. Hep birlikte Minecraft oynuyoruz. Bayağı eğleniyoruz. Evet, Bora buraları tamamlıyor. Bora tamamlamaya devam, tamam mı? Aslan koçum, pardon. Neyse hadi. Arkadaşlar buralarda okçuluk masalarımız falan var. Niye bu meşaleyi koydum? Okçuluk masalarımızla işler falan yapıyoruz. Ondan sonra işte bayağı güzel bir evde yaşıyoruz arkadaşlar. Ametistler falan var görmüş olduğunuz gibi. Bayağı güzel. Evet, Bora'yı da duyuyorsunuz zaten. Yakında başka bir tane dünya oluştururuz. Bakın bu alt bizim sığınağımız. Sığınağa iniyor. Ondan sonra dışarıya çıkayım. Bak camlar falan bile koyduk. Doğru diyor Bora. Arkadaşlar bakın dışarıya çıktım. Dışarıya çıktım. Dışarıda da Nether portalımız var. Ama bu bir tane değil. Bak bunun amacı şu. Böyle bir şey. Bir Nether portalı ya bu. İçinden geçiyorsun. Koşuyorsun hop bir tane daha Nether portalının içinden geçiyorsun. Ve böyle garip bir oda karşınızda. Aa, Nether'a gidiyordum az kalsın. Arkadaşlar bayağı güzel. İki tane Nether portal yaptım. Niye yaptığımı da bilmiyorum. Niye diye soruyorsam sormayın. 51 artı 64 artı kömürüm var. Bora. Dur sana birazcık yardım edeyim. Yo yo. Sende kaç tane meşe odunu var? Ha, iyi tamam. Benim sana vermeme gerek yok o zaman. 2.64'lük. Arkadaşlar bu dünya bayağı güzel bir dünya yani. Bora'yla az sonra keşfe falan çıkacağız, değil mi? Arkadaşlar görüyorsunuz burada bayağı bir şey yapabiliyorum. O zaman Bora aynı anda ben mikrofonları kapatacağım ve bir şey diyeceğim takipçilere. Ondan sonra hemen geri geleceğim, tamam mı?
Şaka şaka şaka, tamam tamam. Şimdi kalkanımız, ben kalkanı nasıl çalıştıracağımızı unuttum ya. Kalkanı sanıyorum bir şey atarak çalıştırıyorduk diye biliyorum. Dur, böyle mi? Neyse, bir şey olmaz. Camdan mı gir? Aa, ne? Bora, kılıç camı kırıyor muydu? Nasıl ya? Kılıç hiçbir şey kıramıyordu. Galiba ben yapacağım. Saçma bence. Ya ama ben Bora bence başka kat oluşturmayalım. Yani çok gereksiz oluyor bence. Ama mantıklı. Bir sürü sandık falan yerleştiririz, değil mi? Tamam, o zaman o oda depo odası olacak. Hemen 8 tane sandık aldım Bora. Yani nasıl? Oo, tamamlamışsın. Tamam kanka, bu en üst kat depo, tamam mı? Depoda birazcık da eşya yapma olacak. Üf, efsane gözüküyor buradan. 32 taşla birlikte hemen buradan geleceğim, birazcık da fırın yapacağım. Ne oldu? Buraya. Büyük tehlike diyorsun. Geldim. Ne oldu yine arkadaşlar? Bora yine bir şeyler çeviriyor. Neye hazır olayım? Aa, ne?
Biz orayı aydınlatmayı unutmuşuz. Hemen aydınlat, hemen hemen hemen. Ya kanka aydınlıksa gelmezler yani. Bence de, değil mi? Merdiven nasıl tırmanacaklar? Öyle de bir şey var. Bilmem. Creeper patlamış. Ya bu Creeper'lar çok gıcık. Ne? Nasıl? Çok fena Creeper patlamış. Boş ver. Aşağı katımız ne? Ne? Olur. Ama çok büyük olmalı, değil mi? Hemen büyük. Kanka ben hemen kazı çalışmasına başladım. Kanka yerleri falan düzlememiz lazım ama. Çok iş var. Kanka elmas 1500 blok kırabiliyor.
Ne yapıyorsun sen?
Kaç? Sıfır.
Ne yapıyorsun?
Hı.
Öyle bir şey yapamayız.
Ne? Ne var? Hangi mağara? Ha, o mağarayı çok özledim ya. Işınlama kanka, hiç gerek yok. Özledim ben o mağarayı. Evet arkadaşlar. Evet, katledilen kat yani değer. Ya gerçekten ya. Benim de hiç unutasım yok. Aa, çakıl. Çakıl neyle kazıyoruz? Kürekle kazıyoruz ama tabii ki küreğim yok. Çok iyi.
Aa, doğru, o mağara. Çok hiç unutmuyorum ya. Bende hala tahta balta var ya. Delireceğim. Bruh. Ne? Ne yaptın? Tamam, ben buraya bütün gereksiz eşyalarımı ne var ne yok bırakacağım. Sonradan depoya bırakırım. Sandıktan da hediyeni alırsın artık. Hı? Kanka, aşağıya in ve ilk ocağa bak. İlk ocak. Arkadaşlar Bora delirecek az sonra. Mutlu olacağını düşündüğüm bir hediye oldu. Umarım hediyesini sever Bora. Ki zaten seveceğin bir şey. İlk iki. İki tane ocağa da bak. Aç. Nasıl? Sevmedin mi? Ya arkadaşlar Bora biraz şakacıdır. Nasıl bir hediye der? Beğenmedin mi deriz. Hayır, çok sevdim der. Ya Bora öyle biri. 28 kömür yeter. Hah. Bora bir şeyler yapalım mı? Macera, serüven.
Evet Bora çok haklısın. Like artı sub. Like ve subscribe. O zaman Bora serüven için ne yapacağız biliyor musun? Nedir? Gidiyorum. Evet serüven dedik ya. Oha geldiğim gibi vurmaya başladı. Katil örümcek. Mantıklı bu ne ya? Müzik diski geldi bir anda envanterime. Neyse ben bu müzik diskini atacağım. Müzik diski ne işe yarıyor ki? Bu arada kanka hazır gelmişken şu kumlarını da toplayalım diyecektim de. Bebek zombi. Bebek zombi. Bebek git ya. Aa, aa öldür o okçuyu. Bora görmüyor musun? Aha. Abi tam Nether'dan başka bir yere oldu. Ne? Ne alaka? Nereden biliyorsun? Aa kanka Piglin öldü. Bize bir şey ver. Ne olur bize bir şey ver Piglin. Ne verirsin Piglin? Ok ne ya? Ya güzel bir şey veremiyor musun Piglincik? Ya bak hala ok atıyorlar ya. Ne o? Ne ver? Ya biz buraya ev yapmaya başlamıştık kanka, eve devam mı etsek? Ha iyi. Ya burada kanka, kanka buraya ya kanka buraya yapmasak mı eve? Gazlar falan sürekli saldırıyor. Olur.
Bu arada Bora, az sonra videoyu kapatmak zorundayım. Bizim acilen bir işimiz var. Öldüm, öldüm, öldüm.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Babam arkadaşlar. Neyse, ben videoyu kapıyorum Bora. Ya arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Zombi vuruyor. Zombi ölsün ha. Bay bay.